Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere buharda fasulye yemeği yapacağım. Şimdi fasulyelerimi hemen yapım işlemine geçiyorum. Acil misafirim gelecekti. Fasulyelerimi tek tek kırmaya zamanım bile olmadı. Fasulyelerim çok taze olduğu için hemen tencereme yıkadığım fasulyelerimi şöyle bıçak yardımıyla hızlı hızlı doğradım. Hemen tencereme attım, doldurdum. Tenceremin dibine az bir su olması için yarım çay bardağı kadar su koydum. Şöyle bir karıştırdım. Tenceremin kapağını kapattım. Bir kaşık da tuz ilave ettim. Tekrar tenceremin kapağını kapatıyorum. Şöyle bir alazlıyorum. Çünkü buharda pişmesini istedim. Bu arada 4 diş sarımsak soydum. 4 tane domates soydum. 2 taş başta soğanım var. Hemen sarımsaklarımı şöyle normal şekilde doğruyorum. Soğanlarımı da ince ince kıyıyorum arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip paylaşmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Videolarımın devamı için desteklerinizi bekliyor olacağım. Bu fasulye yemeği çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Böyle salçasız ama sarımsak ve soğan aromalı domatesin suyuyla pişireceğim. Çok lezzetli bir yemek. Hemen soğanlarımı fasulyemin üzerine ekliyorum. Fasulyelerim neredeyse böyle buharıyla pişti. Hemen domateslerimi küp küp doğruyorum. Domatesin suyuyla pişen fasulye sarımsağın aromasıyla da bir o kadar lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Hemen domateslerimi de ekledim fasulyemin üzerine. Gördüğünüz gibi bir kaşık da tereyağı ekledim. Yarım çay bardağı zeytinyağı ekledim. Şöyle bir karıştırdım. Yarım da acı biber doğradım. Çok lezzet veriyor. Hemen gördüğünüz gibi fasulyem pişti. Şöyle karıştırıyorum. Nefis, mis gibi kokusu böyle burnuma doğru geliyor. Fasulyenin dibinde gördüğünüz su sadece domatesin suyu ve fasulyenin buharıyla pişen su. Tadına baktım ve pişmiş. Hemen servis tabağıma alıyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Allah'a emanet olun.